Bu sabah tam 46 futbol insanı gözaltına alındı. Bahis soruşturması gerçekten enteresan bir noktaya doğru gitmeye başladı. Çok fazla bilgi kirliliği de var. Onlarla ilgili de konuşacağım. Siz beğeni butonuna bastıysanız detaylı olarak anlatmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın basın açıklamasını okuyarak başlamak gerekiyor. 5 Aralık 2025 tarihli açıklama. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımızca yürütülen ve kamuoyuna futbolda bahis soruşturmaları olarak bilinen soruşturmalar dizisinin ikinci bölümü kapsamında MASAK Başkanlığından ve yasal bahis sitelerinden temin edilen veriler, açık kaynak araştırmaları ve PFDK'nın 13.11.2025 tarihli ve 27 sayılı toplantısında hak mahrumiyeti cezası alan 101 futbolcu hakkında yapılan analiz çalışmaları ve diğer deliller sonucunda demişler. Yani biz her şeye baktık, hem MASAK'tan gelene hem TFF'den gelene her şeye baktık demişler ve kendi takımlarının maçına bahis oynadıkları tespit edilen ve aralarında Galatasaray Spor Kulübü futbol takımının profesyonel oyuncusu bulunan Metehan Baltacı'nın bulunduğu toplam 27 futbolcu. Şimdi bir saniye. Bu olay çok enteresan. Devamı var. Onu da söyleyeyim. İki takım arasında bir hak geçmesin. Başkası üzerinden yasal bahis sitelerinden oynadığı tespit edilen Fenerbahçe Spor Kulübü futbol takımının profesyonel futbolcusu Mert Hakan Yandaş demişler. Devamında bir şeyler daha sayıyor. Geleceğim ama benim anlamadığım burada bir numaralı konu şu abi. Koskoca İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Medya İletişim Bürosu neden Galatasaray Spor Kulübü'nün futbolcusunu ayırarak söylüyor? Neden Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbolcusunu ayırarak söylüyor? Ya bu oyuncunun işlediği kusurun diğer futbolculardan bir farkı var mı? Yani oynadığı takıma göre mi ceza vereceksiniz? Ya da niye hani daha çok basında konuşulsun diye mi böyle yapılıyor? Abi 27 futbolcuysa 27 futbolcunun hepsinin adını yazarsın. Bunlar şimdi sadece şüpheyle birlikte gözaltına alınıyorlar. İfadeleri alınacak. Ama niye Metehan'ı halkın önüne atıyorsunuz? Metehan belki suçlu, belki suçsuz, belki başka bir açıklaması var, belki hacklendi hesabı, bunlar açıklanacak daha. Bakın biz burada hep başından beri şunu söylemeye çalışıyoruz. Abi temkinli olalım. Çünkü bugün böyle düşündüğümüz şeyler yarın başka bir şey olabilir. Türkiye'de anlaşılmayan bir numaralı konu. Daha şüphe olduğu zaman tutuklama yapılıyor ve biri tutuklandığı zaman %100 suçluymuş gibi davranılıyor. Şimdi Metehan da Mert Hakan Yandaş da suçlu mu bilmiyoruz. Daha sadece bir tutuklanma ya da bir soruşturma var. Bu kişilerin ifadeleri alınacak. Sonrasında ne yapılacağına bakılacak. O yüzden biz burada niye bu futbolcuları direkt kamuoyunun önüne atıyoruz? Madem atıyoruz niye hepsini atmıyoruz? Neden bu oyuncuları öne çıkarıyoruz? Devamında 28.4.2024 tarihinde oynanan Ankaraspor Nazilli Belediyespor futbol müsabakası ile ilgili. Şimdi bu maç zaten her şeyin başladığı maç biliyorsunuz. Maç sonucunu etkilemeye yönelik tespitler nedeniyle Ankaraspor Kulüp sahibi Ahmet Okatan, Ankaraspor Kulüp Başkanı Mehmet Emin Katipoğlu, Nazilli Belediyespor Başkanı Şahin Kaya ve iki antrenörün de bulunduğu tespit edilen 5 şahıs. Ya mesela burada başkanları açıkladınız, sahibini açıkladınız. İki antrenörle o 5 tespit edilen şahıs niye yok? Niye hepsini komple açıklamıyorsunuz? Çünkü bu şu an resmi basın açıklamasından bahsediyorum. Zaten sonrasında ortaya çıktı hepsi. Devamında 24.12.23 tarihinde oynanan Ümraniyespor Giresunspor futbol müsabakası ile ilgili maç sonucunu etkilemeye yönelik anlaşma tespiti nedeniyle biri futbolcu, toplamda 6 şahıs. Burada hiç kimseye açıklamamışlar. Okey mesela bak ya hiç kimseye açıklamayın, ismini <laughs> vermeyin ya da hepsinin ismini verin. Zaten basında şimdi çıktı, geleceğim isimlere. Banka hesaplarının incelenmesi neticesinde şüpheli finansal işlemlerin olduğu tespit edilen Adana Demirspor Kulübü eski başkanı Murat Sancak, Eski futbol hakemi ve hala spor yorumcusu Ahmet Çakar ve eşi ile üst klasman hakemi Zorbay Küçük olmak üzere 7 şahıs. Şimdi burada da yine 7 bir tane 3 tane birbirinden alakasız kişi söyledi. Biri başkan, biri spor yorumcusu, biri hakem, biri spor yorumcusunun eşi ve 7 kişi dedi. Bu 7 kişinin hepsi birbirinden alakasız demek ki bunların ne yaptığını da bilmiyoruz. Demişler ki olmak üzere İstanbul ilimiz ve 16 farklı ilde bulunan toplamda 46 şüpheli hakkında bugün saat 7.15 itibariyle İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne 6222 sayılı sporda şiddet ve düzensizliğin önlenmesine dair kanuna muhalefet suçundan verilen eş zamanlı yakalama, gözaltı, arama ve el koyma talimatı doğrultusunda 35 şüpheli yakalanarak gözaltına alınmıştır diyor. 5 şüphelinin yurt dışında olduğu tespit edilmiştir. Diğer şüphelilerin ise yakalanmaları çalışmalarına devam edilecektir. Soruşturmalar titizlik ve kararlılıkla devam edecektir. Kamuoyunun bilgisine sunulur. Şimdi öncelikle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına bu operasyonu devam ettirdikleri ve ikinci aşamaya getirdikleri için teşekkür etmemiz gerekiyor. Ancak burada basın metnini kimi yazdıysa Medya İletişim Bürosu tarafındakilerin bence bu açıklamayı bir gözden geçirmesi gerekiyor. Bir hedef gösteriyorsak herkese hedef gösterelim. Yoksa belli isimleri öne çıkarıp diğerleri de önemsizmiş gibi davranmayalım. Yani mesela Konyasporlu oyuncu Alessandro Endaudo var. Bence bu çok daha enteresan. Yani burada yabancı bir futbolcu gelmiş de bahis operasyonuna dahil olmuş. Bu daha enteresan. Mesela onun ismi niye listede yok gibi bu iş genişletilebilir. Birazdan isimleri de konuşacağız zaten. Ama benim demek istediğim umarım anlaşılmıştır. Yani neden bazı isimler ön plana çıkarılıyor? Çünkü daha bilindik oldukları için. Bu da ne kadar doğru bilmiyorum. Bu birazcık şey gibi olmuş yani. Haber kanalı yapmış gibi olmuş. Mesela Nisan ayında mı ne bir tutuklamalar olmuştu yasa dışı bahis soruşturması ile ilgili. Hemen herkes sadece Mehmet Ali Erbil'le Serdar Ortaç'ı konuşmuştu. Oysa ki orada 20 kişi var. Tabii ki onlar daha meşhur olduğu için tabii ki onlar daha fazla konuşacak ama bu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın işi değil bence. Bu medyanın işi. İkincisi, burada da anlaşılacağı üzere diyor ki MASAK Başkanlığı ve yasal bahis sitelerinden temin edilen veriler açık kaynak araştırmaları ve PFDK'dan alınan bilgilerle yapılmış bu araştırma diyor. Buradan anlamamız gereken şey sizin sosyal medyada gördüğünüz yasa dışı bahis soruşturmasında yeni gelişme haberleri tamamen insanları aldatmaya yönelik bir şey. Bu futbolcuların ya da buradaki başkanların şu anda yasa dışı bahis içerisine dahil olduğuna dair bir kanıt yok ortada. Ki bunların zaten dahil olduğuna dair şu anda net bir şey de yok. Çünkü sadece bir yakalama kararı çıkmış ve soruşturulacaklar. Ancak burada anlaşılması gereken şey hala yasal sitelerdeki bahis operasyonlarından giden bir şey. MASAK başkanlığından mesela şeyinde banka hesabında enteresan oynamalar var demişler Zorbay Küçük için. MASAK'tan böyle bir şeye gelmiş diyor. Burada gerçekten yasa dışı bahis çıkabilir. Bu başka bir boyutu olacak. Bu üçüncü aşaması, dördüncü aşaması olacak bu soruşturmanın. Ama şu anda biz bunlar yasa dışı bahis oynamıştır gibi lanse edersek bunu yanlış yapmış oluruz. Çünkü mesela diyor ki Mert Hakan Yandaş zaten yasal bahis sitesinden bir başkası üzerinden oynamış diyor. Metehan Baltacı kendi oynamıştı, bunu biliyorduk zaten ama kendi maçını oynamış diyor. Yani o şike soruşturmasına dahil olacak. Mert Hakan'ın hangi maçlar oynadığını bilmiyoruz. Belki o da şike soruşturmasına dahil olacak ama bunları bilmiyoruz. O yüzden buradaki paylaşım dilini çok sakin ve iyi tutmakta fayda var diye düşünüyorum.
Tam 46 isim var. Bunların çoğu futbolcu. Zaten Metehan'ın yanında yazan işte ve 27 futbolcu mu ne diyordu? Hani onun gibi bir şey. Kayseri'den Abdülsemet, Sakarya'dan Abdurrahman, Sivas'tan Ahmet Abdullah, Konyaspor'dan Endao, Sakaryaspor'dan Arda, Amedspor'dan Bartu, Hatayspor'dan Cengiz, Pendikspor'dan Emircan, Boluspor'dan Ensar, Çorumspor'dan Eren, Serikspor'dan Erhan, Boluspor'dan yine İsmail, Göztepe'den Furkan, Manisaspor Kadir Kaan, Karagümrük Kerem Yusuf, Galatasaray Metehan, Erzurumspor'dan Furkan, Amedspor'dan Oktay, Boluspor'dan Orkun, Trabzonspor'dan Salih, Manisaspor'dan Samet, Bandırmaspor'dan Tolga, Amedspor'dan Uğur Adem, yine Göztepe'den Uğur Kaan, bu sefer Göztepe Spor yazmamışlar. Sakaryaspor'dan Yunus Emre, Alanya'dan Yusuf, Adana Demirspor'dan Yücel, bu 27 futbolcu. Devamında Giresunspor konusuyla ilgili, Giresunspor Ümraniye Spor maçıyla ilgili Cüneyt Semirli, Ümit Kaya, Koray Şanlı, Burakcan Genç, Cenk Sarıtaş ve Gamze Neli Kaya burada tutuklanan isimler. Nazilli Spor Ankara Spor maçı konusunda Ahmet Okatan, Gürhan Sönmez, Mehmet Emin Katipoğlu, Volkan Erten, Şahin Kaya buradaki isimler. Tek bir hakem var. Zorbay Küçük, MHK'nın raporunun içerisinde yer almış bu. Eski Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak ve Başkan Vekili Metin Korkmaz'dan bahsetmiştik. Emrah Çelik var, Antalya Spor Kulübü yöneticisi. Futbolcu yine Mert Hakan Yandaş var. O bireysel bir konu olarak değerlendirilmiş. Çünkü farklı bir raporda, MASAK raporunda çıkıyor onun bahis oynadığı ve Ersen Dikmen üzerinden oynadığı açıklanmış. Onun haricinde Ahmet Çakar var. Eski hakem ve spor yorumcusu olarak. Hayriye Arzu Çakar da Ahmet Çakar'ın eşi olarak var. Ahmet Çakar'ın mesela tutuklanma görüntüleri hemen zaten gündeme düştü. Ama ne için olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Ve şimdi bu oyuncularla ilgili de net bir fikrimiz yok ama kendi maçına bahis oynadılar diye yazıyor 27 futbolcu da. Ve bunların hangi zaman diliminde, hangi maça, hangi takımdayken kendi maçına bahis oynadığını bilmiyoruz şu anda. Bunların açıklanmasını bekleyeceğiz. O yüzden ben bu konuda şu anda çok fazla yorum da yapmak istemiyorum. Sadece bu haber kanallarında kullanılan dile dikkat edin ve gerekirse o kanalları takipten çıkın, engelleyin, önünüze düşmesin abi. Çünkü net bir şekilde sanki illegal bahis operasyonu gibi yorumlayan var. Şike diyen var. Tabii şu an şikeye dönüyor olay. Şike niye? Kendi maçına bahis oynayan futbolcular diye bunlar çıktı. Kendi maçına bahis oynadılarsa zaten şike oluyor. O yüzden bu iş şikeye dönecek. Okey, şike denmesinde bir sakınca yok şu anda. Ancak şike soruşturması denebilir. Buna şey denemez. Şikeciler falan şu an diyemeyiz. Bilmiyoruz. Şike var mı yok mu onu şu an bilmiyoruz. O yüzden itidalli olmakta fayda var. Bunu söylemeye çalışıyorum ben de. Ve her zaman söylediğim gibi yine takımlara indirgemeyin bu işleri arkadaşlar. Çünkü zaten hangi takımdayken yaptığını da bilmiyoruz. Ve bunun takımca bir operasyon olup olmadığını da bilmiyoruz. Tabii ki başkanlar nezdinde bazı şeyler varsa, sıkıntılar varsa belki kulüpleri etkileyecektir ama yine bile bir kulübün sahibi değilse o kişi, o kulübü ben orada şey tutmam yani. Sadece bir yöneticinin yaptığı bir kusur yüzünden, büyük bir kusur yüzünden bütün bir kulübü lekelemenin de bir manası olmadığını düşünüyorum. Ama siz ne düşünüyorsunuz şu anda bu olaylarla ilgili? Ya umarım daha da derinleşecek, illegal bahis kısmı gelecek ki o tarafta ayrı bir soruşturma var zaten. Geçtiğimiz günlerde ona dair tutuklamalar da yapılmıştı. Batuhan Karadeniz'e kırmızı bülten çıktı biliyorsunuz, yurt dışında yaşıyor gibi durumlar devam ediyor.
Ya umarım temizlenir temizlenir diyoruz ama bir yandan da sürekli bu temizlik konuşulurken niyeyse hiçbir şey olmuyor abi. Yani her şey normal hayat akışında devam ediyoruz. Hiçbir şey olmamış gibi hayatımıza devam ediyoruz. Bu kadar ciddi bir olay varken futbolumuzda sezonun ortasında enteresan, bakalım nereye varacak? Yorumlarınızı bekliyorum. Gelecek podcastler ve özellikle bu konunun takibi için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.